Selamünaleyküm. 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 Girerken bakın dardı, gönlüm razı gelmedi. Hani bir selam edin sizlere. Eyvallah. Serçam.
Benim köy Bozköy.
Hadi.
Yeganım çok değerli.
Eyvallah.
Kıymet verir.
Bugün burada bu kalabalık görmekten dolayı duyduğum memnuniyeti yürekten ifade etmek istiyorum. Bu pazar günde özellikle çoluk çocuğunuza ayıracağınız vakiti bize ayırdınız. Bu konuda sizlere minnettarız. Neden şükrediyorum? İnsanların en hayırlısı başkasına faydası olandır. Biz bunu kendimize inanın misyon edindik. Hakka hizmet buradaki bu güzel insanlara hizmet etmekten geçer. Biz buna inandık. Ve yaptığımız hizmetler bir tarafa, Karaköprü iki bin on dört yılında nüfusu yüz bindi. Bugün Karaköprümüzün nüfusu iki yüz yetmiş yedi bine ulaşmış durumda. Üç Karaköprü daha oluşmuş. Tabii bu ne demek? Karaköprü'ye yeni yollar açtık demek. Biz Karaköprü'ye yüzlerce yeni park kazandırdık. Biz Karaköprümüze kültür merkezleri yaptık. Biz Karaköprümüze okuma salonları yaptık. Biz Karaköprümüze tatil evleri yaptık. Biz Karaköprümüze müzeler yaptık. Hepsini saymaya gerek yok. Karaköprü'de yüzlerce eser yaptık. Ama en önemlisi neydi biliyor musun bizim için? İnsanların gönlüne girmekti. Eserleri yaparsın bir tarafa ama insanlara değer vermezsen, insanlara kıymet vermezsen, insanların gönlüne girmezsen yaptığın eserin hiçbir anlamı yoktur. Biz özellikle yaptığımız hizmetin yanında insanlara kıymet verdiğimiz için inşallah ayakta kalacağımıza inanıyoruz. Alnım ak, başım dik bir şekilde konuşuyorum. Çünkü herkesin derdine derman olmak için durmadık, yorulmadık, çalıştık, mücadele ettik. Allah'ıma hamd ediyorum.
Biz merkezi hükümet olarak bu hizmetleri yaparken ilçe belediyelerimiz ve büyükşehir belediyelerimizin de bizimle beraber kol kola yürümesi lazım. Bu üçlü yapıyı bozmayalım. Karaköprü'de değerli kardeşim Metin Baydilli, Büyükşehir'de Zeynel Abidin Beyazgül, yukarıda da Allah'tan sonra Reis-i Cumhurumuz bu üçü el ele verince ne yapacaktır? Sadece Urfa değil, Türkiye kazanacaktır. Ve biz şunu iddia ediyoruz, merkezde ne varsa kırsalda da o olacak inşallah. Bütün kırsalımızı merkezdeki nimetlerimizle biz buluşturacağız, buluşturuyoruz ve bundan sonra daha da güzelini yapmaya devam edeceğiz.
Allah razı olsun. Serçavim. Serçavim. Başıma geliyoruz. Merhaba sana Serçavim. Hadi razı be. Ere ere Serçavim merhaba sana. Hadi razı be. Sağ olasın. Ere ya biz üç metrenin hepsini orada. Yo yo üç metreyi toplamını böyle ikisini.